Bugün e, Selçuk'ta bir tanıdığın mandalina bahçesini geziyoruz. Bu güzellikleri sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle yakından tutunca çok güzeller. Tam yemelik, salkım salkım. Şöyle bakınca bahçedeki ağaçlara harika. Yol boyu bütün mandalina bahçelerinin önünde mandalinalar kasa kasa toplanıyordu. Tabii bu mandalinalar çok güzel, lezzetli ve bal gibi. İnce kabuk. Genelde yurt dışına da ihraç edilen mandalinalar. Şöyle bakınca ağaca böyle bir tane koparayım bakayım. O kadar da kolay soyuluyor ki tek elle bile soyulabiliyor. Harika. Hiç lekesi yok. Pürüzsüz mandalinalar. Gökyüzünde de uçak eğitim sahaları var. Pilot eğitimleri yapılıyor. Onun için uçak sesleri de çok geliyor. Harika, harika. Haticeciğim merhaba, hoş geldin. Gerçekten bahçe harika bir yer. Ve büyük. Ne kadar e, mandalina ağacı var bilmiyorum. Bir kenarda nar var. Zeytin var. Ama genelde mandalina. İzmir'in taşı toprağı altın. Ya insan bakmaya doyamıyor, şu güzelliklere bakmaya doyamıyor.
Evet. Şimdi şöyle mandalina ağaçlarının dışına çıkınca zeytinler, zeytinler toplanmış zaten. Nar vardı, narlar da toplanmış. Şöyle ağzı açılmış bir nar. Şurada da minik kalmış bir nar. Bunu şöyle ben koparayım. Çok güzel. Şimdi bahçenin dışına çıkınca size göstermek istediğim farklı bir alan var. Bilenler bilir ne olduğunu. Şöyle girmek istiyorum. Yakından göstereyim. Tanıdınız mı bilmiyorum bu yetişenlerin ne olduğunu. Göz alabildiğince pamuk tarlası. Harika. Karşı nar bahçesi. Evet Hatice'cim. Pamuk tarlası da çok güzel. Mandalina bahçesi de çok güzel. Hava da çok güzel bu arada. Şöyle gökyüzündeki çalışmalarını sürdüren görünebiliyor mu? Onu da çok fark edemedim ışıktan. Bahçeye tekrar giriyorum. Torunlar ziyarete gelmişti. Ara tatilde. Onlarla beraber geziyoruz. Bak yerdekileri göstereyim. O kadar güzel e, yeşil, yani Ege otlarla meşhur olan bir yer.
Tanıdınız mı bilmiyorum. Tamamen kaplı. Şu iri yapraklar ebe gümeci, diğerleri ısırgan otu. Harika bir şekilde toplanıp börek, ısırgan otu kavurması yapılabilecek şekilde. Şimdi kızım da burada. Ee, yurt dışından gelmişti.
Hepsi o kadar mı?
Onu da göstereyim.
Bu ebe,
Ebe gümeci mi topluyorsun?
ebe gümecinin yaprakları yeniliyor mu?
Yeniliyor. Ben yaprağını yiyorum. Bak mesela şu yaprakları alacaksın. Haşlayıp sarımsaklı yoğurt koyacaksın. Tam yemelik. Çok nazik, incecik.
Nazik de evet.
Böyle alacağım Gürsel. Evde ayıklanacak. Tek tek uğraşmayacaksın. Bak topladım bu kadar.
Hı.
Hı. Isırgan otu da güzel de şu anda ısırgan otu yapamayacağımız için toplamayacağız. Bak toplayanlar bunları böyle gövdesiyle de yapıyorlar. En azından ısırgan şey ebe gümeci otunun nasıl toplanacağını da.
Zeytinyağlı da olabilir.
Evet, salata gibi.
Salata gibi.
Ah,
Hah, yeter bu bana.
çok güzel oldu.
Abdullah yemez.
<laughs> Haticeciğim, gördün yeşillikleri. Biraz da mandalina toplarken bakayım ne yapıyorlar, onları çekeyim. Abdurrahman, mandalina mı topluyorsun, nar mı topluyorsun?
Mandalina topluyorum ha.
Bir, bir birkaç topla da gö- gösterelim.
Şu ilerideki ileriden toplayacağım abla.
Tamam, geliyorum. Bunlar toptancılara verip artık ne hangi ile gidecek, hangi ülkeye gidecekse toptancılar o işi yapacaklar. Şöyle yürüyelim bakalım.
En güzellerinden seçilecek. Ben sana şöyle yaklaştırayım. Tek tek etrafına bakıyor. En tatlılarını seçiyor kardeşim. Hmm, harikasınız. Bağ makasıyla kesilerek toplanıyor. Biraz da şu taraflardan şöyle. Aa, çok güzel üçlü.
Yere koy, yorulmasın.
Ay şunları şuradan şöyle bir geri göremiyorum da o yüzden. Tamam. Ben şöyle yere bırakayım. Gezmeye devam edeyim.
Duruyor bu.
Bakalım. Kolay gelsin canım.
Sağ ol canım. Zeytinler.
Son kalanlar artık hepsi toplanmış.
Bak şurada var. Evet.
Bunlar arada kalan birkaç zeytinde
Kısmet.
kısmette olanlar. Şimdi sen de gelsen de bu tarafta çekime devam etsek.
Tamam. Bu tarafa gelsin.
Yok yok, mandalina bahçesine.
Aa, şunları.
Gel.
Elimi yaktı.
Aa, ısırgan mı? O zaman
Isırgan da topladım.
heh, mandalina şöyle bir tane koparayım dedim.
Bak şurada ısırgan dolu.
Şöyle bir yerken de gösterelim. Gel. Bir mandalinayı paylaşalım.
Paylaşalım. Bu da zeytinler.
Biraz da zeytin var elinde. Buyurun. Ağaca doğru.
Hmm. Çok güzel.
Hmm.
<laughs> Kokulu. Çok güzel.
Yakından.
Harika.
Elim sızlıyor. Isırgan yaktı.
Evet. Canlı yayını sonlandıralım artık. Tülin'in mutfağında kalın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Bayağı bir yedim.
Görüşürüz Hatice'ciğim.
Anne o iyiymiş biliyor musun?
Hoşça kal canım.
Ya.
Nasıl topladın?
Elimle.
Oo, poşet.